Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, ilk fotoğraftan da gördüğünüz gibi Erkan Meriç görüyorsunuz. Erkan Meriç eski sevgilisiyle yine bir araya gelmiş. Evet arkadaşlar, ne oluyor acaba? Neler oluyor? Sizler için çok güzel bir görüntü paylaştım. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç yeniden eski sevgilisiyle beraber bir fotosunu paylaşmış. Erkan Meriç yakışıklı oyuncu olmakla yanaşı hem de karizmatik, daima sevenleri çok olmuştur. Ve Erkan Meriç'in herkes yeni haberlerini bekliyor ve artık 5. sezonuyla ekranlara gelecek olan Savaşçı dizisinde de rol almıştır. Bektaş Subaşı karakterine can verecektir. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.